Parlamenter sistemin özellikle 2017 sürecine gelen yol haritasında 15 Temmuz 2016 yılında FETÖ'nün kalkıştığı hain darbe girişiminin sonrasında oluşan Türkiye'deki siyasi yapının ve Türk milletinin demokrasiye olan bağlılığı, sadakati ve inancının önemli bir durumu da ortaya çıkıyor. Bu durumda özellikle 7 Ağustos 2016 yılında İstanbul Yenikapı'da gerçekleşen Demokrasi ve Şehitler Mitingi'nde Türkiye'deki bütün siyasi liderler, burada özellikle mecliste grubu bulunan liderlerin başkanlığında demokrasi olan inançlarını vurgularken özellikle terörle mücadelede iktidarda AK Parti ile muhalefette Milliyetçi Hareket Partisi'nin de yakınlaştığı bir döneme giriyoruz. Bu FETÖ'yle ve PKK terör örgütüyle olan mücadelede hükümete verilen destekle de bir adım öteye geçiyor. Daha sonra 11 Ekim 2016 yılında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin meclis grubunda yapmış olduğu konuşmayla, özellikle bu konuşmanın en önemli kısmı şuydu. Bunların en önemlilerinden birisi anayasa kapsamında derinleşen hükümet sistemi tartışmalarıdır. Bu konu önemlidir. Çünkü sistem tartışmaları siyaseti tıkarsa rejim krize dönüşebilecektir diyerek Türkiye'de özellikle parlamenter sistem üzerinde 1946'dan beri bu yana yapılan sistem tartışmalarını önünü açarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine giden yolu açmıştır. Bu teklifi karşılıksız bırakmayan AK Parti ve MHP görüşmeleri mecliste başlatarak ortak bir çalışma kuruyorlar ve bu çalışmalar neticelendiğinde yasa teklifi 18 madde halinde meclise sunuluyor. 330 oyu aşarak da Cumhurbaşkanı onayıyla beraber 16 Nisan 2017 yılında Türkiye sandık başına giderek anayasa referandumuna karar veriyor ve bu anayasa referandumu ile Türkiye parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişi sağlıyor. Referandum 51.41 oy ile kabul ediliyor ve ardından yapılan 16 Nisan 2017 Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde de bugünkü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan %52 bir oy oranıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk Cumhurbaşkanı seçiliyor. Bu değişikliklerle beraber Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kuvvetler ayrılığı ilkesi içerisinde yasama ve yürütme ilişkisini yeniden düzenleyerek yürütme yetkisini Cumhurbaşkanlığına veren bir sistemdir. Yürütme görevine başkanlık edecek olan Cumhurbaşkanı yardımcılarını, bakanlarını kendisi doğrudan atar ve ayrıca isterse onları görevden alabilir. Bu kişiler Cumhurbaşkanı'na karşı sorumlu konuma geliyordu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi meclis içerisinden çıkan bir hükümet yok bu sistem içerisinde. Bunun dışında yine Cumhurbaşkanlık hükümet sisteminde hükümet yasa teklifinde bulunamaz. Bu faaliyet mecliste grubu bulunan partiler tarafından yürütülür. Yine bu sistem mecliste hükümetin temsiline imkan vermediği gibi yürütmenin temsiline de mümkün kılmaktadır. Halkın doğrudan seçtiği yürütme yetkisine sahip Cumhurbaşkanı'nın olduğu yeni sistemde kuvvetlerin keskin ayrılığı da söz konusudur. Diğer yandan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi 2 yıllık süreç içerisinde yeni kurumsallaşan da bir sistemdir ve yeni yapılacak reformlarla beraber Türkiye'de sistemsel olarak tamamlanabilirliğini sağlayarak yoluna devam edecek. Ama özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Cumhur İttifakı'nın ortaya koymuş olduğu bir sistem olarak da belirginleşmiştir. Bu sistemin özellikle yapılmak isteneni güçlü yönetim ve güçlü meclis vurgusu ile Türkiye'yi kırılgan ve ürkek demokrasiden ileri demokrasiye, siyasi kurumsallaşmanın öngörüldüğü, yine aynı şekilde Türkiye'de <clears throat> ekonomik, toplumsal ve siyasal açıdan güçlü yapısı ile Türkiye'yi lider ülke Türkiye misyonuna 2023 temel ilkelerine 100. yılında, Cumhuriyetimizin 100. yılındaki temel ilkelere yol haritasında önderlik edecek bir sistemdir ve yeni bir cumhuriyet dönemidir. Yani birinci dönem milli egemenliğin tesisleştiği, ikinci dönem demokrasinin kalıcı ve sürekli hale geldiği, üçüncü dönem ise güçlü yönetim ve güçlü meclisin öngörüldüğü bir yönetim sisteminden ziyade Bir yöntem değişikliğidir. Özellikle bu yöntem değişikliği hususu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi üzerindeki temel baskılardan da birisidir ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bir yönetim değişikliği değil, sadece bir yöntem değişikliğidir diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Evet, son konuşmacımız.